Merhaba, Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İlker Çelik. Bilişim Teknolojileri alanında yazılım geliştirme dalında eğitim vermekteyiz. Bilişim teknolojileri temellerinden başlayarak nesne tabanlı programlama, web tabanlı uygulama geliştirme, mobil uygulamalar geliştirme, veri tabanı, robotik kodlama gibi derslerin yanı sıra blockchain teknolojisi, nesnelerin interneti, yapay zeka öğrenmesi gibi dersler de müfredatımızda yer almakta. Bizler de bu teknolojiye ayak uydurabilmek için her sene yaptığımız projelerle, katıldığımız ulusal ve uluslararası yarışmalarla öğrencilerimizi geleceğe hazırlamaktayız. Meslek lisesinden sonra akademik olarak kariyerine devam etmek isteyen öğrencilerimiz METOK sistemi ile alanımızın mühendislik bölümlerine rahat bir şekilde yerleşebilmekte. Bilgisayarla ilgilenen, bilgisayar kullanmayı seven, bilgisayarda bir şeyler üretmek isteyen öğrencilerimizi alanımıza bekliyoruz.
Ben Gülay Kayahan, Çocuk Gelişimi ve Eğitim Bölümü Alan Şefiyim. Çocuk Gelişimi Eğitimi, bilgi, beceri, tutum ve davranışların hangi yaş düzeyindeki çocuklara ve gençlere kazandırılacağı hakkında bilgi veren, onların gelişimlerini destekleyen, plan yapan, uygulayan, empati ve insan ilişkilerine önem veren, çocuk sağlığı ve hastalıkları hakkında bilgi sahibi olan, özel eğitime ihtiyacı olan çocukların gelişimlerine yardımcı olan, drama, müzik, sanat ve ana dili etkinlikleri yapan ve aynı zamanda çocukları tanıma teknikleri de uygulayan zevkli bir alandır. Bölümümüzde 9. sınıftan başlayarak meslek dersleri uygulamalı olarak verilmektedir. 12. sınıfta öğrencilerimiz işletmelerde beceri eğitimi dersi gereği anaokulları, ana sınıfları ve rehabilitasyon merkezlerinde uygulama yapmaktadır. Bölümü bitiren öğrencilerimiz ise bu kurumlarda yardımcı öğretmen olarak çalışabilirler. Mezun olan öğrencilerimize alanımıza yönelik olarak iş yeri açma belgesi verilmektedir. Lisansını tamamlayan öğrenciler Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı ve hastanelerde çalışabilirler. Çalışma alanı ve kurum çeşidinin fazla olması sebebiyle iş imkanı yüksektir. Çocukları seven, onların duygularını anlayabilen, sabırlı, meraklı, yaratıcı, sevecen, hoşgörülü, el becerileri kabiliyeti olan ve insanlarla iyi iletişim kurabilen öğrencilerinizi bölümümüze bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben Sefa Tugay, Elektrik Elektronik Teknolojisi alanı şefiyim. Elektrik günümüz dünyasının en çok ihtiyaç duyulan enerji kaynağıdır. Hayatımızın her alanında elektriğe ve bu enerjiyi kullanan cihazlara ihtiyaç vardır. Bu nedenle her türlü fabrikalarda, işletmelerde yetkili teknisyenlere ihtiyaç duyulmaktadır. Dolayısıyla da hem günümüzün hem de geleceğin en geçerli ve en yaygın mesleklerindendir. Akademik anlamda da yüksek okullara girişlerde ek puan ile avantajlı olmaktadır. Şu an bulunan dalımızın ismi de elektrik tesisatları ve dağıtım dalıdır. Teşekkür ederim.
Ben Muhasebe ve Finansman Alan Şefi Muhsin Kızılgöz, muhasebe ve finansman alanında ara eleman yetiştiriyoruz. Bu alanı seçecek öğrencide hangi özellikler olmalı? Önce iletişim gücü yüksek olmalı, pratik zekaya, çabuk karar verme yeteneğine sahip olmalı, mantıklı olmalı. Bizim öğrencilerimiz 9, 10, 11. sınıfta aldıkları temel muhasebe, bilgisayarlı muhasebe ve bilgisayar alanlarındaki bilgilerini 12. sınıfa geldiklerinde özellikle muhasebe bürolarında, fabrikalarda, muhasebe departmanlarında, bankalarda ve kamu kuruluşlarında stajyer olarak staj yaptıklarında öğrendikleri bilgileri uygulama imkanı bulmaktalar. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra bankalarda, finans alanlarında, yeminli mali müşavir olarak, dış ticaret alanında, sigortacılık alanında, yatırım uzmanı olarak, kredi uzmanı olarak, ön muhasebe elemanı olarak, her türlü satış sorumlusu olarak çalışabilme olanağına sahiptir. Mezun öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kariyer günlerinde okulumuza çağırarak öğrencilerimizi, mevcut öğrencilerimizi motive olmalarını sağlıyoruz.